Hafta aslında hedefimiz 3 puandı. Oldukça iyi hazırlandığımız bir maçtı. 3 puan almak için gittik biz Kilisspor'a. Ama o olmadı. Aslında maç beklediğimiz gibi başladı. Oldukça iyiydik. İlk yarıda 2-0'ı yakaladık. Ama 45'te golü yedik. Golün akabinde çok anlamsızca ikinci sarı karttan orta hakem arkadaşımız, oyuncumuzun bir tanesi kırmızı kartla cezalandırılınca moral motivasyon açısından biraz geride kaldık. Devre arasında konuştuk arkadaşlarla. Biz oradan hala 3 puan getirecektik. Ama dedi hava sıcaklığı da biraz olumsuz etkiledi bizi. Siz de biliyorsunuz biz akşamları antrenman yapmak zorundayız. Maçları gündüz oynuyoruz. Antrenman saatiyle maç saati arasında yaklaşık olarak 10 derecelik bir ısı farkı oluşunca sporcu arkadaşlarımızın buna uyum süreci biraz problem yaratıyor bizim açımızdan. Maçın ikinci yarısında mücadelemizi yaptık. Direndik. 2-1 oldu. Aslında öyle bitiriyorduk maçı. 10 dakika uzatma yaklaşık olarak 19 dakika kadar falan oynandı. Ama siz de biliyorsunuz buna itiraz etme hakkımız yok. Hakemin takdiri diyoruz. Ama hakem arkadaşlar nedense son dışarıda oynadığımız maçlarda ikinci yarılarda özellikle ev sahibi takımlarını bir koruma psikolojisine giriyorlar. İnşallah bir an önce bundan uzak dururlar diye düşünüyorum ben de.
Hocam Siverek Belediyespor beklentimizin altında bir puan aldı. O konu hakkında neler söylersiniz?
Siverek Belediyespor evet şu an için beklentilerin altında kaldı ama bu bizi yanıltmasın. Geçen sene de takip ettiğim kadarıyla Siverek Belediyespor ligler tatil edildiğinde 3. sıradaydı. Kadrolarını inceledim geçen yıl ve bu yılki kadrolar arasında çok bir farklılık yok. İlk maçta Aktoprak'la 2-2 berabere kaldılar. İkinci maçta Reyhanlı'yla kendi evlerinde 1-0 mağlup oldular. Ama iki maçı da izlediğim, iki maçın da analizini yaptığım kadarıyla oldukça iyi kadroları var. Profesyonellik görmüş oyuncu sayıları oldukça fazla. Ben geçen hafta içeride yaşadıkları 1-0'lık mağlubiyeti bir yol kazası olarak değerlendiriyorum. Bu hafta bize gelecekler, misafirimiz olacaklar. Maça çok farklı hazırlandıklarını hissediyorum ve öyle olduğuna inanıyorum. Çünkü neden? Siverek, siz de biliyorsunuz ki Siverek, Viranşehir, Aktoprak bu ligin şu anki favori takımları. Siverek Spor eğer bizim karşımızda da olumsuz bir durumla yaşarsa eğer çok farklı bir psikolojiye gireceğine inanıyorum. O yüzden bizim maçımız onlar için hayati bir önem taşıyor. Ama bu maç bizim için de çok önemli. Kendi seyircimiz ve sahamızda oynayacağımız ilk maçımız. Biz de burada muhakkak ki 3 puan almak istiyoruz. İnşallah o 3 puanlık hedefimize bu hafta ulaşacağız diye düşünüyorum Orhan Bey. Onun yanında bu hafta içeride oynayacağımız ilk maç olması münasebetiyle Karaziyaretsporlu spor severleri ve Kahramanmaraşsporlu spor severleri maçımıza bekliyorum. Taraflı tarafsız, bu işin tarafı yok.
Artık memleketimizi temsil ediyoruz. İki tane Bal Ligi'nde takımımız var. Lütfen artık burada da işte bu Ahmet'in takımı, Mehmet'in takımı veyahut da oradaki sevmedi, şu çocuğu ben sevmiyorum falan gibisine basit kısır döngülerin içerisinden bir an önce kurtulup bu gençleri desteklememiz lazım. Bizim takımımızda hepsi memleketimizin çocuğu. Geçen yıl U18 takımında oynuyordu birçok çocuk. Burada biz onlara şans veriyoruz. Bu cesareti gösteriyoruz. Onlar da sağ olsunlar bizi yanıltmıyorlar. Devam ediyoruz çalışmaya. Sadece biraz zamana ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. İşte bu zamanı da öne çekmek için bu hafta bizim saha dışından çok büyük desteğe ihtiyacımız var. Lütfen herkes pazar günü saat 2'de Siverek Spor maçımıza bekliyorum. Herkesi davet ediyorum.
Geldi herkes. Hepsi burada. Oktay, Emir, hepsi yani. Eksiksiz. Samet mi? Allah Allah. Onlar ayrı geldiler. Ergün, Oktay, Hakan.